Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Kızılcık Şerbeti dizisini konuşacağız. Yine yeni bir dizi başlıyor. Yine gerçek hayat hikayesinden uyarlandığını söyledikleri bir dizi başlıyor. Bakalım bu dizi nasıl olacak? Bu dizinin hikayesi ne olacak? Sevilecek mi? Tutulacak mı? Bunların hepsini videonun ilerleyen kısımlarına konuşacağız. Ama şimdi videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre artık videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi Kızılcık Şerbeti nasıl bir dizi olacak? Kızılcık Şerbeti dediğim gibi gerçek hayat hikayesinden uyarlandığını söyledikleri bir dizi olacak. Ama hikaye dediğim gibi gerçek hayat hikayesinden alındığını söylüyorlar. Ama şöyle bir şey var, bir kitaptan ya da bir başka bir ülkenin versiyonundan uyarlama bir dizi değil. Sadece gerçek hayat hikayesi, yaşanmış bir hikayeyi anlattığını söylüyor. Konu itibariyle baktığımız zaman evet, yaşanma ihtimali veya yaşanmış olma ihtimali gerçekten de çok yüksek bir konusu var gerçekten de. Çünkü izledikten sonra göreceksiniz ki zaten iki farklı kültürün çatışmasını anlatıyor aslında. İki kültür farklı yollarla aynı doğru üzerinde ilerleyen bir konusu var. Umarım anlatabilmişimdir. Her iki farklı düşünce ama tek bir yol var aslında. Sadece bu yola gidiş kısımları, gidiş tarafları, yönleri farklı ama aynı yolda ilerliyorlar. Dizi de bununla ilgili. Bakalım nasıl olacak gerçekten ben de çok merak ediyorum. Çünkü fragmanı izledikten sonra ben dahil diğer izleyiciler gerçekten de insanlar ikiye bölündü. Çünkü o kadar ince bir konu ki gerçekten azıcık böyle bir tarafa böyle fazla sapılırsa çok büyük tepki çekebilir. Gerçekten nasıl işleyecekler senaryosunu çok çok merak ediyorum. Şimdi birazcık da konusundan bahsedelim. Ondan sonra bununla ilgili konuşmaya tabii ki devam edeceğim. Kıvılcım'ın iki tane kızı var. Çimen ve Doğa. Eşinden boşanmış, katı kuralları olan, biraz da işi gereği katı kuralları olan bir eğitimci bir anne. Kızı Doğa gerçekten çok iyi eğitim almış. Bütün eğitim hayatı boyunca hep birinciliklerle bitirmiş ve diş hekimliği okuyan bir genç kızımız. Küçük kızımız ise henüz liseye gidiyor. Doğa'nın üniversitenin ilk yılında erkek arkadaşı Fatih ile evlenmesiyle birlikte hikayemiz başlamış oluyor. Kıvılcım Hanım kızının daha üniversitenin ilk yılında evlenmesi şokunu atlatamıyorken Fatih'in ailesiyle birlikte gördükten sonra onları ikinci bir şok yaşar. Çünkü onların düşüncelerine çok farklı bir aile, iki farklı aile, iki farklı uç aile diyebilirim. Çünkü Fatih'in ailesi gerçekten çok muhafazakar bir aile ve kızının bu aileyle birlikte yaşayamayacağını düşünüyor. Doğa ise tam tersi, aşkın her şeyin üstesinden geleceğine inanan bir kızımız. Kıvılcım Hanım'ın böyle düşünmesinin sebebi aslında Doğa'nın çok farklı bir ortamda büyümüş olması.
Annesinin Doğa'ya çok farklı şeyler öğretmiş olması. Hani onlara uyum sağlayamayacağını düşünüyor açıkçası. Doğa ise dediğim gibi aşkın her şeyin üstesinden geleceğine inanıyor. Bir de bir bebek olayı çıkıyor ortaya biliyorsunuz ki Doğa hamile kalıyor ve aslında bundan dolayı da evliliklerini hızlandırmak zorunda kalıyorlar. Kıvılcım'ın evlenme şoku yetmezken Fatih'in ailesiyle tanıştıktan sonra ikinci bir şoku yaşıyor Kıvılcım Hanım. Bir de bebek olayını tabii ki de duyunca hepten çıldıracak yani. Kıvılcım Hanım şöyle kaba olan bir kadın. Gerçekten çok önyargıları olan bir kadın. Ve hayatı boyunca aslında o da travmalar yaşadığı için herkese karşı böyle çok sert durmak zorunda. Dışarıya böyle gözüküyor ama kabuğu kırıldıktan sonra tabii ki de onun da nasıl değiştiğine şahit olacağız. Bunu kiminle başaracak diyecek olursanız da Fatih'in amcası Ömer'le, yani Barış Kılıç'ın canlandırmış olduğu rol ile. Bakalım dizi nasıl olacak? Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Dizide zengin kız fakir oğlan tarzında bir hikaye yok. Oğlan da gayet varlıklı, şirketleri olan birisi. Sadece burada anlatılmak istenen esas şey iki farklı görüşe, iki farklı düşünceye sahip ailelerin birleşmesi sonucu ortaya çıkacak travmalar, ortaya çıkacak entrikalar diyebilirim. Entrika değil de sorunlardan bahsediyor diyebilirim. Şimdi gerçek hikaye dedikleri kısım bu olsa gerek. Çünkü biliyorsunuz ki şimdi ben de çok nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum aslında. Çünkü gerçekten çok ince bir konu. Yanlış anlaşılmak asla istemiyorum ama bu tarz şeyler maalesef ki hala daha oluyor arkadaşlar. Birbirlerinin görüşlerine, dış görünüşlerine saygı duymayan insanlar hala daha var. Çok bir şey söylemek istemiyorum ama gerçekten senaryoyu nasıl işleyeceklerini çok çok merak ediyorum. Bu arada senaryoyu yazan kişiler de Yasak Elma'nın senaristleriymiş, eski senaristleriymiş. Orada gayet güzel işler başarmışlardı. Bakalım burada nasıl olacak? Kızılcık Şerbeti'ne nasıl işlenecek çok merak ediyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kesinlikle günü çok çok yanlış. Çünkü cuma günü çok büyük rakipleri var. Bunların zaten en en başında tabii ki de Yalı Çapkını geliyor. Yalı Çapkını biliyorsunuz ki gerçekten de izlenme rekorları kırıyor. Rating üstüne rating alıyor yani. Günü çok yanlış. Eğer gününü değiştirirlerse belki bir şansı olabilir. Ama cuma günü hala daha yayınlamaya devam ederlerse bilmiyorum ama rating kurbanı olabilirler diye düşünüyorum. Umarım olmaz. Bakalım nasıl olacak? Ben de sizler gibi heyecanlıyım bu diziyi izlemek, anlatmak için. Dediğim gibi senaristlerin işi gerçekten çok zor. Dengede tutması gerekiyor. Bir de Huzur Sokağı'ndan sonra ilk defa böyle bir dizi izliyorum. En son Huzur Sokağı'nı izlemiştim. Hani benzer bir dizi olarak. İlk defa o kadar zaman geçmiş ki üzerinden böyle bir dizi izleyeceğim. Bakalım nasıl olacak? Farklı olduğu kesin zaten diğer dizilerden. Ama nasıl işlenecek? Günü değişecek mi? Reytingleri nasıl gelecek? Yalı Çapkını varken nasıl olacak ben de bilmiyorum. İzleyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Başka anlatacak pek bir şeyim sanırım kalmamış. Beni buraya kadar dinlediyseniz, izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.